Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugünkü videomda size balıkçılıkla ilgili yeni aldığım malzemelerden göstereceğim. Kimisi kargoda ama geriye kalanları da geldiğinde göstereceğim. Şöyle de bir şey söyleyeyim. Ben bir tane şişme bot siparişi verdim. Şişme botumuz iki on bir metreye bir metre yirmi yedi santim eni diye hatırlıyorum. Ama şimdi biz o konulara hiç bulaşmadan hemen size aldım bir sahte yem gibi, jigde gibi, ee, ne, ne dediğini unutuldum, çok özür dilerim. Şöyle bir sahte yem aldım. Yani bunu yüz T L'ye aldım. Ama akşamlar istavrit için çok iyi kullanılabiliyormuş arkadaşlar. Bir de şey e, arkadaşlar ışık tuttuğunuz zaman fosfor da var üstünde. Powerex diye bir marka. Türkiye markası. Ondan sonra kurşun aldım. Birkaç tane. Hemen göstereyim. yirmi gramımız var. otuz gramımız var. kırk gramımız var. Ee, iki tane istavrit çaparimiz var. Ama istavrit çaparilerini arkadaşlar e, istavrit çaparilerini ikiye bölüp kullanın çoğunlukla. Ha, bir tekneden salmıyorsanız eğer e, yani ikiye bölüp kullanın. Her zaman at çek yapıyorsanız ikiye bölüp kullanın. Çünkü ikiye bölüp kullandığınızda balık kaçma ihtimali de yani olmaz. Nasıl diyeyim şimdi size? Balık kaçma ihtimali diyoruz yani biz, yani on tane çaparıda kaçma ihtimali oluyor ya, beşide de kaçma ihtimali var. Yani şunu söylemek istiyorum. Yani beşte ne bileyim on tane çaparı, yani on tane iğne mi varken, on çaparı değil çok özür dilerim. on tane iğne mi varken daha çok balık yakalarsın, beş tane bal- iğne mi varken daha çok balık yakalarsın diye düşünmeyin. Çünkü neden? Balık gelecekse eğer size zaten gelecektir. O yüzden yani beş ile on'u aradan ayırt etmeden çoğunlukla beş olarak kullanın. Bu bir tavsiye. Ee, ondan sonra bir şişme bot aldık. Elektrikli motor da alabiliriz. Ona kendimizden bir yol da bulup bir motor yapabiliriz. Kürekle de idare edebiliriz. Ama biz şu anda şöyle düşünüyoruz ki ona matkaplı bir motor yapmayı düşünüyoruz. Ya da elektrikli bot motoru almayı düşünüyoruz. Ama ileride bir takipçimle sandalla açılmayı düşünüyorum. Sandal, bot ne olursa o, o zaman elimde. En yakın zamanda bir tane de sandal alacağım. Onunla da açılacağım. Ve kesinlikle can yeleğim var.
Yani tek başıma açılacağım ama sürüklenme gibi bir ihtimalim olmayacak. Hem gezi yapacağım hem öyle şey yapacağım. Hem gezeceğim hem balık tutacağım ve arkadaşlar bakın bunda batikon, yara bandı falan var. Bunu da dün aldım. Bunun içinde bir sürü şey var. Mesela yani bunu da aldım. Ne olur ne olmaz diye. Teknede yaralanmalar olur diye. Alkol. Şimdi size üstünü okuyayım isterseniz. İçindekiler: cımbız bir adet. Animal, animal örtü bir adet. Flaster bant bir adet. Alkol bazlı ıslak mendil dört adet. Kulak pamuğu yedi adet. Muayene eldiveni iki adet. Kare pamuk beş adet. Diz pamuk beş adet. Kusma ve atık poşeti bir adet arkadaşlar. Çok okuyamadım çünkü çok küçük ve kameraya bakmam gerekiyor sık sık. Bunun içinde de batikon, kulak çubuğu ve ım, yara bandı var. Yani bugün çok eğleneceğim. Balığa da gideceğim. Akşam küçük bir short video da atmayı düşünüyorum. O yüzden arkadaşlar bu videoya elli beş like gelirse eğer bunun devamı gelecek ve bunun aynısının arkadaşlar bir dakika çok özür dilerim. Bunun aynısının Savage olanı var. Ondan buldum. Ondan alacağım. Onun da fiyatı çok iyi. Onu da söyleyeceğim. Şimdi söyleyeyim hatta. Onun da fiyatı yüz elli T L. Gelen kargoda başka ne var? Jiglerim var. E, sahte yemlerim var. İşte, işte şişme botum var. Şişme botla yani ne kadar açılabilirim? Çok açılamam. yüz metrede balık başlıyor dediler arkadaşlar buradaki. Ben iyice gideceğim, iyice gideceğim, iyice gideceğim. yüz metrede oltama atacağım. Ama ailemle tabii ki de. Halat da bağlayacağız kıyıdan diye düşünüyorum. Ve o zamana kadar bir aksiyon kamerası alacağım. Siz bana hangi aksiyon kamerasını önerirsiniz? Ya da aksiyon kamerasını aldığımda burada size video çekeceğimi söyleyecektim. Bugünkü videomuz daha çok konuşma amaçlı oldu. Bugünkü videomuzu izlediğin, izlediyseniz eğer çok teşekkür ederiz.